Merhaba, ben Umut Necmettin Aşan, Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bu videoda sizlere fikri sinayi ve mülkiyet hakları dersi kapsamında buluşlar ve patent sistemi konusundan bahsedeceğim. Öncelikle sunum içeriğine bakacak olursak, bu sunumda e, sizlere dilimin döndüğünce anlatmaya çalışacağım konular: patent nedir, buluş nedir, faydalı model nedir, patent ile faydalı model arasındaki farklar, inovasyon nedir, İnovasyonun süreci ve işleyişi, patent verilmeyecek konular ve buluşlar, patent ön araştırması, patent başvurusunun hazırlanması, patentin tarifnamesi, istemleri, resimleri, başvuru için gerekli belgeler, patent korumasının sınırları, patent başvurusu ve patent başvurusu konusu altında da ulusal patent başvurusu, uluslararası ve bölgesel patent başvuruları konusu, konularından bahsedeceğim. Öncelikle patent, buluş yapmayı özendirmek, yenilikleri, yaratıcı fikri teşvik etmek ve buluşlarla elde edilen teknik çözümleri sanayide uygulanmasını sağlamak amacıyla buluşun ya da kullanma hakkının kime ait olduğunu gösteren belgedir. Patent tescil edildiği andan itibaren hak sahibine bir defa için yirmi yıllık koruma hakkı sağlar. Bu sürenin uzatılma şansı yoktur. Süresi biten patent halka mal olur. Ee, isteyen herkesin kullanıma açık hale gelmektedir. Ee, buluş nedir? Buluş e, yani icattır. E, tarım dahil sanayideki herhangi bir sorunun çözümü olarak tanımlanır. Buluş teknoloji alanında bir ürüne veya yönteme ilişkin spesifik bir problemin çözümüdür de denilebilir. Faydalı modele gelecek olursak, faydalı model Türkiye'de ve dünyada yeni olan sanayiye uygulanabilen buluşların sahiplerine belli bir süre, yani bu süre on yıl, e, bu buluş konusu ürünü üretme ve pazarlama hakkının tanınmasıdır. Patent ile faydalı model arasındaki farklar, e, faydalı modeller için buluş basamağı kriteri aranmamaktadır. Yenilik mutlak olmalıdır. Tekniğin bilinen durumuna dahil olmayan buluş yenidir. Bir başka deyişle buluş, dünyada herkesin ulaşabileceği şekilde yazılı, sözlü veya bir başka yolla açıklanmamış ya da kullanılmamış olmalıdır. Sanayide uygulanabilirlik, e, buluşun tümüyle kurumsal olmak yerine pratiğe uygulanabilir özellik taşıması demektir. E, inovasyona gelecek olursak, inovasyon e, yeni veya önemli ölçüde değiştirilmiş ürün veya sürecin, yeni bir pazarlama yönteminin ya da iş uygulamalarının iş yeri organizasyonunda veya dış ilişkilerde yeni bir organizasyonel yöntemin uygulanmasıdır. İnovasyon süreci yeni fikirlerin değer yaratan çıktılara dönüştürme sürecidir. Bu süreç iki temel basamaktan oluşur. İnovasyon sürecini başlatması bakımından önem arz eden iki, ilk basamak e, yeni ve yaratıcı fikirlerin ortaya çıkmasıdır. Emek ve yatırım gerektiren ikinci basamak ise ortaya çıktıların, yeni ve yaratıcı fikirlerin ticarileşmesi, bir başka deyişle katma değer yaratan ürün, metot ve hizmetlere dönüştürülmesidir. E, patentlenebilirliğin dışında kalan konular e, keşifler, bilimsel teoriler, matematiksel yöntemler, zihni faaliyetler, iş faaliyetleri veya oyunlara ilişkin plan, kural ve yöntemler, bilgisayar programları, estetik niteliği bulunan mahsuller, edebiyat ve sanat eserleri ile, ile bilim eserleri ve bilginin sunumu patentlenebilirliğin dışında kalan konulardır. Ee, pat, bazı e, buluşlara da patent verilemiyor. Bu buluşlar kamu düzenine veya genel ahlaka aykırı olan buluşlar, mikrobiyolojik işlemler veya bu işlemler sonucu elde edilen ürünler hariç olmak üzere bitki çeşitleri veya hayvan ırkları ile bitki veya hayvan üretimine yönelik esas olarak biyolojik işlemler, insan veya hayvan vücudunu uygulanacak teşhis yöntemleri ile ticari cerrahi yöntemler dahil tüm te- te- tedavi yöntemlerine e, patent verilemiyor. Patent ön araştırması, patent başvurusunu hazırlamaya başlamadan önce buluşla ilgili teknik alanda kapsamlı bir araştırma yapılması ve konuyla ilgili yayınların derlenmesi gerekmektedir. Söz konusu araştırmaların birinci basamağı olan Türkiye'de verilmiş patent ara- arasındaki araştırma, Türk Patent Enstitüsü patent veri tabanından yapılabilir. Patent başvurusunun hazırlanması araştırma sonuçları elde edildikten sonra eğer araştırma sonuçları olumlu ise patent başvurusunun hazırlanması işlemine başlatılabilir. Patentin tarifnamesi. Tarifnamesi genellikle buluş başlığı, buluşun ilgili olduğu teknik alan, önceki teknik, amaçlar, resimlerin kısa açıklaması, esas açıklamayı içerir. E, patent istemleri tarifnamede açıklanan söz konusu buluşun patent ile korunması istenen yeni usullerin yazılması bölümüdür. Patent resimleri e, yirmi bir santim ve yirmi dokuz santim boyutlarında kağıt üzerinde gösterilmektedir. Patent başvurusu için gerekli belgeler, e, patent başvurusunun ilk aşamasında başvuru tarihinin kesinleşmesi için gereken belgeler şunlardır. Başvuru formu, buluş konusunu açıklayan tarifname, istemler, tarifnamede veya istemlerin atıf yapılan resimler, özet, başvuru ücretinin ödendiğini gösteren belge.
altı bin yedi yüz altmış dokuz sayılı Sinayi Mülkiyet Kanunu'nun ilk aşamada e, verilmesini başvuru için yeterli kabul eden belgeler şunlardır. Patent verilmesi talebi, başvuru sahibinin kimlik ve iletişim bilgileri, Türkçe veya ikinci fıkrada belirtilen yabancı dillerin biriyle yazılmış tarifname gereklidir ilk aşamada. Patent korumasının sınırları, Türkiye'de alınan bir patent veya fayda model belgesi ile sağlanan koruma doğal olarak Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde geçerlidir. Ee, diğer ülkelere başvuru yapılması için Türkiye'de yapılan başvurunun başvuru tarihinden itibaren başlangıç başlayan on iki ay zaman söz konusudur. Türkiye'de başvuru tarihinden itibaren on iki ay içinde Paris Sözleşmesi'ne üye olan diğer ülkelere de başvuru yapılması ve bu başvuru sırasında rüçhan, rüçhan hakkı talep edilmesi halinde Türkiye'deki başvuru tarihi ile diğer ülkelere yapılan başvuru tarihi arasında üçüncü kişilerin aynı buluş için yapacakları başvurular ve alacakları patentler hükümsüz sayılacaktır. Hoşgörü süresi, patent başvurusunun yapıldığı tarihten önceki on iki ay sürede buluşun açıklanması yeniliği, yeniliği etkilenmeyen açıklamalar hoşgörü süresi olarak adlandırılmaktadır. E, patent başvuruları üç ayrı sistemde değerlendirilmektedir. Bunlar ulusal patent başvurusu, uluslararası patent başvurusu ve bölgesel patent başvurusudur. Ulusal patent başvurusu, e, ulusal sistem ilk bir ülkeye yapılan ve yalnız o ülkede koruma koruma istenilen başvuru sistemidir. Bir başka ülkede yapılan bir başvuruya dayalı olarak on iki aylık rüçhan hakkı süresi içinde rüçhan hakkı talep edilerek başvuru yapılabilir. Ülkemizde Ankara'da bulunan Türk Patent ve Marka Kurumu bu konuda kanunlar ile yetkili kılınmıştır. Uluslararası Patent Sözleşmesi bir Ocak bin dokuz yüz doksan altı tarihinden itibaren Türkiye'nin de üye olduğu Patent İşbirliği Anlaşması, uluslararası patent başvurusu yapılmasına olanak sağlayan bir sistemdir. Patent İşbirliği Anlaşması'na yüz elli, yüz elli iki ülke üyedir. Bölgesel patent başvurusu, Türkiye Avrupa Patent Sözleşmesi'ne bir Kasım iki bin tarihinde katılmıştır. Avrupa, Avrupa Patenti sözleşmeye üye ülkelerden başvuru sahibi tarafından belirlenen ülkelerde geçerli patent koruması sağlayan bir bölgesel patent sistemi olup Avrupa patenti düzenlendikten sonra her ülkenin ulusal patenti olarak korunmaktadır ve Avrupa Patent Sistemi'ne otuz sekiz ülke üyedir. Avrupa Patent Sistemi'ne benzer bir başka sistem olan Avrasya Patent Sistemi, Rusya ve eski Sovyetler Birliği bünyesindeki ülkelerde uygulanmaktadır. Bu ülkeler Ermenistan, Moldova, Kırgızistan, Türkmenistan, Belarus, Tacikistan, Rusya Federasyonu, Kazakistan ve Azerbaycan'dır. Patent ve e, Buluşlar ve patent sistemi hakkında benim söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkürler.